Evet, biliyorsunuz ben Mali Müşavirler Odası ile ilgili çok fazla yayın yaptım ve bu konuda da gerçekten sevdiğim bir oda. Neden? Vatana, millete faydalı olduğunu düşündüğüm insanlar topluluğu. Öyle düşünüyorum ben gerçekten. Çünkü buraların e, vergi konularının hepimizi ilgilendirdiğini biliyorum. E, Akif Çayır ben, Egeden T V. Haber Ekspres gazetesi, onu da getirirsem birazdan Haber Ekspres gazetesini de gösterelim. Bugün e, Mehmet Çabuk'un yine güzel bir semineri oldu. E, sevgili oda başkanımızla beraber. Başkanım, öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani böyle güzel bir organizasyon yapmış olmanız beni gerçekten mutlu etti.
Teşekkür ederim. Öncelikle ben de Egeden T V'ye yeni yayın hayatında başarılar diliyorum. Başarılı olacağına İzmir'de ve Ege'de yürekten inanıyorum. Kendilerinin yanındayız. Katkılarımız, desteklerimiz her zaman devam edecektir. Öncelikle İzmir Mali Müşavirler Odası'nda bugün mali, mali tatille beraber iki Temmuz'da güzel bir seminerle daha meclise gelmeden taze torba yasayla ilgili üyelerimize bilgilendirme yaptık.
Tutarım başkanım. Evet.
Bazı konularla ilgili de kendilerine sürpriz müjdeler de verdik.
Evet.
Şöyle ki özellikle son e, açıklama olarak, ilave açıklama olarak bir meslektaşımızın sürekli değindiği konuyla ilgili mecliste grubu bulunan tüm partilerin ortak önergesiyle bu torba yasaya meslek mensuplarına yeşil pasaport verilmesiyle ilgili önergenin geleceğine yürekten inanıyoruz.
Evet.
Meslek camiası olarak meclisteki tüm vekillerimizi destekliyoruz. Meslektaşlarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet. Süperdi açıklama.
Teşekkür
Ee, görevi yeni devraldınız.
Evet.
Ee, hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ağır bir sorumluluk.
Evet.
Ee, İnşallah çok faydalı işler yapacağınıza ben gönülden inanıyorum. Takipçisi oluyoruz ve elimizden geldiği kadar sizlere destek anlamında, haber anlamında da siz de biraz önce belirttiniz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu tür etkinlikleri de düzenlediğinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Hem de haberin devamını hem de şöyle bir fotoğraf da çekilelim beraber. Egeden T V'de ve Haber Ekspres'te haberin devamını da sevgili izleyenlerimiz izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzmir'de kalın. Ege'nin incisi İzmir'den hepinize sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.
Son bir kez bir şey söylemek istiyorum.
O önemli.
Evet, on bir Haziran'da yeni göreve geldik. Ben bu işin mutfağındayım. Gerçekten fiilen yapıyorum. Mesleğimizle ilgili, meslektaşlarımızla ilgili yapılması gereken ne varsa gece gündüz çalışacağıma söz veriyorum. Mesleğimizin sorunlarının giderilmesi için mücadeleye devam edeceğim. Meslektaşlarımız bizim yanımızda olsunlar, katkı koysunlar. Kendilerine bize inanmalarını özellikle rica ediyorum.
Başkanım söyledi diye iki dakika şöyle söyleyeceğim. Böyle bir endişe oluştu. Yani son dönem açıkçası. Meslektaşlar, yeni meslektaşlar falan. Dediler ki ya bunlar kendi aralarında kavga ediyorlar falan gibi. Ben öyle olmadığını biliyorum ama bir de sizden duysunlar istiyorum. Hani
Biz, biz işimize bakıyoruz. Ben buraya arkadaşlarımla beraber çalışmaya ve üretmeye geldim. Diğer işlerle bizim işimiz yok.
aynen. Koltuk kavgası gibi bir durum söz konusu değil.
Öyle bir şey değil. Bizim, ben her zaman her konuda söylediğim gibi bizim odamızın web sitesi, sosyal medya hesaplarımızdan paylaşımlarımız neyse onlara, onları dikkate alın. Onun dışındaki paylaşımları pek Paylaşımlara itibar etmeyin.
Evet. Ben de e, aynı şekilde bildiğim için, için iç yüzünü de bildiğim için inanın bütün dertleri, bütün problemleri yazabilirsiniz ve bütün hepsiyle birebir ilgilenecektir Mehmet Bey. O anlamda da buradan duyurmuş olalım. Doğru mu?
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. E, e, üyelerimizin en küçük sorunu bile bizim için çok önemli.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz Mehmet abi.
Sağ olun.
Tekrar başarılar diliyoruz ve e, diyoruz ki Akif Çayır ben.
Sevgi ve saygılar.
İzmir'de kalın, Ege'den T V'de kalın, Haber Ekspres'te kalın. Görüşmek üzere.